Sedasyonu kesmemize rağmen hastamız maalesef uyanmadı. Yani uyanmış olsaydı işler yolunda gidiyor diyebilirdik.
Zeynep komada yani.
Çok riskli bir ameliyat geçirdi. Öncesinde konuşmuştuk biliyorsunuz. Yani bu da başımıza gelebilecek ihtimallerden biriydi.
Peki ne zaman çıkar komadan?
Bunu söylemek zor. Hemen şu anda da çıkabilir. Aylarca, yıllarca da sürebilir bu durum.
Hatta hiç uyanmayabilir. Doğru mu anladım?
Üzgünüm ama hastamız için yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Üzüleceğinize bir yol bulun. Olmalı değil mi? Yapacak bir şey olmalı.
Dedim ya maalesef...
Maalesef falan yok bunun doktor. Zeynep'i uyandırın. Onu uyandırın.
Merhaba. Burası senin evin mi? Tamam. Beni ısırmayacaksın değil mi? Bak ben buraya çalı çırpı toplamak için geldim. Tamam bak gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Bak.
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim. İçinden gülmeyi öğreteceğim. Yalanlar söyleyecekler, sözlerinden dönecekler, buzdan kalpleri olacak, acı sözleri olacak. Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Üstlerine gitmeyi öğreteceğim. Düşünce kalkmayı öğreteceğim. Bazen de susmayı, bağırmayı,
Nasıl taşıyacağım ben bunları ya? Of.
utanmadan hüngür hüngür ağlamayı. Sevgililer gelecekler, kalbini delecekler, ahu bakışları olacak, tatlı dilleri olacak. Hep sevecek sanacaksın ama bazen yanılacaksın. O an orada durmayı göstereceğim. Bu da geçer yahu'yu öğreteceğim. Bazen de tam ortadan kırılmayı, Yere düşen camlar gibi dağılmayı. Bazen yalnız bırakacaklar, ne yapacaksın bakacaklar, planları olacak, başları olacak.
Hasan? Kardeşim? Ablacığım. Bak ablan geldi. Dur. Bak geldim. Ağlama artık. Bak ablan geldi. Bak hiçbir şey yok, tamam mı?
İçinden yanmayı göstereceğim.
Ağlama ablacığım. Bak ben geldim.
Kendini sevmeyi öğreteceğim.
Hasan. Ağlama ablacığım. Ağlama, bak ben geldim. Yeter. Pis, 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 pis. Tamam. Ama senin uyku saatinde. Hoppala, senin uyku saatinde ablacığım. Uyku saatinde sen. Uyku saatinde ama. Ne uyandın sen? Hoppala. Hoppalacık. Uyanmaman gerekiyor sen. Birazdan da uyanacaktın. Oh, üşüdün mü sen? Dur bak. Ben çalı çırpı toplamıştım bize. Bak, hoppa. Şimdi bak onu yakayım ben. Hoppa. Ben onu yakıp geliyorum, tamam. Of. Hemen çalı çırpıları getireyim. Şu kapıyı da kapatayım ilk başta. Bak. Bak getirdim. Heh, şimdi bunları atacağız içine. Çok güzel olacak. Sımsıcacık olacak. Böyle ısınacağız böyle. Burası yaz gibi olacak. Hani yazın böyle sıcak olur ya. Sonra böyle odunlar böyle çıtır çıtır olacak. Sonra alevler böyle kırmızı kırmızı vuuu diye. Hah. Bak anne baba da gelir birazdan. Tamam mı? Anne baba da gelir, onlar işte zaten. Çok şaşırırlar. Aman aman. Of ya. Bak başka bir şey yapalım biz. Şunu yakalım. Ha. Bak şimdi ısınmaya başladı. Bak hatta bak çok sıcak olmaya başladı. Hah, değil mi ablam? Değil mi kuzum? Değil mi? Oo.
Ablasına gitme diyormuş sen. Gitmeyeceğim ama gitmeyeceğim. Bu parmaklar kimin bu parmaklar? Bu parmaklar kimin? Yarım parmakları.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Konuşma istiyoruz değil mi arkadaşlar?
Ya ne olur yapmayın. Çok heyecanlı. Olmaz. Yeter. Peki tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar gerçekten. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Son 1-2 yıl benim için çok zor geçti. Bu dönemi atlatmaya çalışırken, ayakta kalmaya çalışırken tutunduğum şeylerden biri de işim oldu. Her gün buraya gelmek, sizlerle olmak, fotoğrafların içinde kaybolmak bana çok iyi geldi, inanın. Bugün burada çok önemli bir görev üstleniyorum. Yani şimdiye kadar elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Yani bundan sonra da umarım iyi olur. Ne diyeyim? Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için.
Evet. Ben de huzurlarınızda şimdi Zeynep'e yeni kart vizitini takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim Ali.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, senin sayende oldu.
Yok canım. Ben bir şey yapmadım.
Böyle çalıların arkasından çıktı. Böyle bir ağzını açtı. Dişlerini gördüm kafam kadar. <laughs> Sonra ben de kaçmaya çalıştım ama aklıma bir şey geldi. Hani sen de izlemiştik ya televizyonda. Böyle diyordu ki köpeklerden kaçarsanız size saldırır. Ama ben de onunla konuşmaya başladım. Pek işe yaramadı. O yüzden de kaçtım. <laughs> Acıktın değil mi? Bak nasıl hemen bildim. Ben şimdi bize böyle mükemmel bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra geleyim tamam, sen burada beni uslu uslu bekle. Bu göbüşü doğrularım. Bakalım neler varmış. Oo, bir sürü şey var. Sucuk, sosis, yumurta, bal kaymak. Anne neler neler almış bize. Ama benim canım peynir çekti. Ne dersin? Peynir yiyelim mi? Yarısına, yarısı bana. Yemek hazır. Hasan'ın yemeği hazır. Bak burada ne var Hadi bakalım. Ne var?
Ya kızım patron o patron, anlamıyor musun? Ha?
Anladım. Patronsa patron. Ne yapayım yani? Patron diye bütün söylediklerini alttan mı alayım Cengiz?
Ya alttan alma da bağır, ne bağırıyorsun herife? Allah Allah, illa kendini kovduracaksın ya. Bak mekanlar şöyle kovulsa da biz alsak diye beklemiyor ha, haberin olsun.
Uf, tamam Cengiz ya. Uf, zaten canıma yetti. Sus.
Ay kayıntıya bak. Ne haber oğlum? Şşt kız. Oğluma iyi bakıyor musun? Ha?
Kaldır ya. Allah Allah. Ay.
Aç bakalım ağzını.
Ben geldim. Beni burada istiyor musun bilmiyorum. Ama geldim. Burada yatıyorsan suçlusu biraz da benim. Özür dilerim. Zamanında uyanamadım. Yanında olamadım.
Su dökeyim mi abla? Toprak kuru kalmasın.
Olur.
Allah rahmet eylesin abla. Küçük bir çocuk mu yatıyor burada?
Evet. Hatta senden daha küçük. Hadi gel bak buraya da dök. Boş kalmasın.
Ha, görmemişim abla. Kuşlar bayram edecek şimdi.
Kuşlar geliyor mu buraya?
Oo, bir sürü. Sen bu çocuğun neyi oluyorsun abla?
Ben onun annesiyim.
Sağ ol. Sağ ol abla. Abla, kuşlar onu yalnız bırakmaz. Sen üzülme.
Seni seviyorum. Yine geleceğim.
Efendim anne.
Zeynep'ciğim, nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
İyiyiz. Biz de oturuyoruz Gamze'yle de seni bir tebrik edelim istedik.
Teşekkür ederim.
Zeynep sen neredesin? Gazetede misin?
Yok, dışarıdayım. Mezarlıktayım.
Zeynep'ciğim, bak Turna'yı ne kadar sevdiğini biliyorum. Hepimiz çok seviyorduk. Ama ne olur kendini böyle hırpalama. Geçmişi geçmişte bırak kızım.
Anne, o burada mezarda yatıyor. Ben hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Yani daha ne istiyorsun? Ziyaret de mi etmeyeyim?
Onu demek istemedim. Sadece üzülmeni istemiyorum ben senin.
İyiyim ben. Merak etme.
Tamam kızım. Hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine mezarlığa mı gitmiş? Hala turna değil mi?
Anne.
Hı.
Hasan'ın bezi bitti.
Ne?
Anne.
Ne var ya?
Hasan'ın bezi bitti diyorum.
E ne yapayım, git bakkaldan al. Sen nereye böyle?
Hani kaç gündür okula gitmiyordum ya. Okula gideceğim.
Ulan bir uyutmadınız be car car car. Kızım senin derdin bitmiyor mu, ağzında hep şikayet?
Ama Cengiz abi.
Şş, cevap verme bana. Bak içeride gidip yatacağım ben. Çıt çıkartmayacaksın. Hele oğlumu bir ağlat, vallahi gelir seni mahvederim ha. Şöyle sen de yat zıbar, akşam pavyonda iş çok. Hadi.
Masal ne olacak?
Ne olacakmış? Yata yata büyüyecek. Çok bilmişin laflarına bak.
Ben okula gidecektim.
Ne yaparsan yap, ben yatıyorum.
Hasan. Ablacığım. Ben şimdi okula gideceğim ama seni çok özleyeceğim. Sen de beni çok özleyeceksin. E o zaman ben okula gitmeyeyim bugün. Yarın giderim.